Herkese merhaba. Bugünkü videoda yedinci sınıfların fen bilimleri örnek yazılı sorularını birlikte çözüyoruz. Birinci sorumuz uzay kirliliği ile ilgili bir soru. bin dokuz yüz elli yediden günümüze kadar dünyayı çevreleyen nesnelerin durumu aşağıdaki görsellerde verilmiştir. Görsellerden hareketle uzayda meydana gelen problemi belirleyerek bu problemin yol açabileceği olası sonuçları yazınız. Burada gördüğümüz üzere gezegenimiz dünyanın etrafında yavaş yavaş tabaka şeklinde bir kirlilik oluşmaya başlamış. Bu uzay kirliliği oluyordu. Uzay kirliliği sonucunda uzaya gönderdiğimiz araçlar, işte uzay mekikleri, uzay sondaları, uzay teleskopları buradaki kirliliklere çarparak parçalanabilir ve uzayda daha fazla kirliliğe sebep olur. Aynı şekilde araştırmaların aksamasına sebep olur bu durumlar. Bunları söyleyebiliriz. İkinci soruda gözlem evleriyle ilgili bir soru. Farklı şehirlerde bulunan K, L, M, N konumlarından birine gözlemevi kurulacaktır. Bu konumlarla ilgili bilgiler aşağıdaki grafiklerde verilmiştir. Buna göre gözlemevi kurmak için en uygun olan konum hangisidir? Nedenini açıklayınız. Burada gördüğünüz üzere K, L, M, N konumları, yani bunlar farklı iller olabilir. O şekilde düşünebilirsiniz. Bulutlu gece sayısı grafiğini incelediğimizde e, iyi bir gözlemin yapılabilmesi için bulutlu gece sayısının az olması gerekir. Havanın açık ve bulutsuz olması gerekir. O yüzden L ve M tercih edilebilir şu an için. K ve N eleniyor. Yine şehir merkezine uzaklığa baktığımızda iyi bir gözlemin yapılabilmesi için şehir merkezinde ışıklandırmalar fazla olduğu için ışık kirliliğinden dolayı gözlemlerimiz aksayabiliyordu. Işık kirliliğini azaltabilmek için bu merkezlerin şehirden oldukça uzağa kurulması gerekiyor. K ve N yine gitmişti zaten. L ve M devam ediyor. Deprem görülme sıklığı grafiğine bakarsak tabii ki bu gözlemevi yapılan yerler güvenilir bölgeler olacağı için deprem, deprem görülme sıklığının da az olması gerekiyor. Yani deprem görülmemesi gerekiyor neredeyse. O yüzden L ve M arasına bakıyordum. L'nin görülme olasılığı daha az olduğu için L önde gidiyor.
Deniz seviyesinden yükseklik. Yine deniz seviyesinden yükseklikte deniz seviyesinden yüksek olursa gözlemler daha iyi yapılır diyoruz ve L oluyor. Nedenini de açıklarsak gözlem evleri bulutlu gün sayısının ve gece sayısının az olduğu yerlere kurulmalıdır. Özellikle dediğim gibi şehir merkezinden uzak kurmalıyız ki ışık kirliliğinden uzak olalım. Daha net bir şekilde gözlemler yapılabilirsin. Deprem görülme sıklığı da az olursa aynı şekilde yani o bölge yıkılmayacağı için daha yani de gözlem yapacağım yer yıkılmayacağı için daha iyi sağlam gözlemler yapabilirim. Deniz seviyesinden de biraz yüksek olması gerekiyor. O yüzden L konumu dedim. Sebebi de bu şekilde. Üçüncü soru yıldız oluşum süreçleriyle ilgili. Güneş ömrünü tamamladığında kara delik oluşturabilir mi? Düşüncenizin nedenini açıklayınız. Bunu işlemiştik. Büyük ve küçük kütleli yıldızların yaşam serüveni esnasında işlemiştik. Tabii ki oluşturabiliyordu. Güneş oluşturamaz ama yani başka yıldızlar kara delik oluşturabilir. Çünkü güneş neden oluşturamaz? Güneş orta büyüklükte bir yıldızdır. Büyük kütleli yıldızlar yaşam süreçlerini tamamlarken süpernova patlamasının ardından ya nötron yıldızı olarak hayatlarına devam ediyorlardı ya da kara delik olarak sonsuza kadar kalıyorlardı. O yüzden güneş oluşturamaz diyebiliriz. Ama büyük kütleli yıldızlar kara delik oluşturabilir. Evet, dördüncü soruda da hücre modelleri verilmiş bize. Bir ve ikinci model olarak. Modellenen hücreler hangi canlılara ait olabilir? Cevabınızı nedeniyle birlikte açıklayınız demiş. Birincisi daha yuvarlak bir hücre görüyoruz ki. İkincisi ise daha köşeli bir hücre. Buradan şu çıkarımı yapabiliriz. Yuvarlak olan hücre hayvan hücresidir zaten. Daha köşeli yapıda olan hücre ise bitki hücresidir. Yine aynı şekilde içerisine konan şekillere bakarsak yuvarlak ikisinde de ortak, üçgenler ikisinde de ortak, kareler ikisinde de ortak, dikdörtgenler ikisinde de ortak. Yıldız ve Altıgen e, iki hücre içerisinde birbirlerinden farklı bulunuyor. O yüzden bir bitki bir hayvan hücresi diyoruz. Organeller de farklı yani. Bitki ve hayvan hücresinde de ortak bulunan organeller de vardı. Farklı bulunan organeller de bulunuyordu. Birincisinin açıklaması bu şekilde. Yapılan modellemede bazı geometrik şekiller her iki modelde de aynı iken bazıları farklıdır. Bunun nedenini açıklayınız. E, bunu aslında birinci soruyu yaparken söylemiştim. Neden farklı? Çünkü bazı organeller sadece bitkide bulunuyor, bazı organeller sadece hayvan hücresi içerisinde bulunuyor. O yüzden de birbirinden farklı. Yani bazı organeller sadece hayvana özgü, bazı organeller sadece bitkiye özgüdür. Örneğin kloroplast organeli sadece bitki hücrelerinde bulunur. Yine aynı şekilde sentrozom organeli de sadece hayvan hücresinde bulunur. Bitki hücrelerinde bulunmaz diyorum. Evet, organellerin adları ve görevlerini sormuş diğer soruda da. Söylediğim gibi yıldız mesela yuvarlak olan bir hücremiz olduğu için, bu bir hayvan hücresi olduğu için sentrozom organeli diyebiliriz yıldız için. Şuradaki <clears throat> altıgenimiz ise kloroplast olabilir. Görevleri de sentrozom organeli hücre bölünmesini sağlar. Kloroplast organeli ise bitkiye yeşil rengi veren bir organelimizdir. Bitkinin yeşil olmasını sağlayan organelimiz ve aynı zamanda fotosentez yapmasını da sağlar. <clears throat> Beşinci soru farklı bir soru. Özellikle yeni nesil bir soru oluşturmaya çalışmış. Hücreyi oluşturan yapılar ve bu yapıların görevleri aşağıdaki numaralanmış kartlara yazılmıştır. Numaralı kartlar hayvan ve gelişmiş bitki hücresi olarak gruplandırılmak istendiğinde üç numaralı kartın grubu belirlenememiştir. Diğer kartlar aşağıdaki gibi gruplanmıştır. Şimdi burada görüyoruz ki birinci ve ikinci grup olarak ayırmış. Yani bu iki grup, birisi bitki hücresi, birisi hayvan hücresi. Organellere baktığımızda da dört numaralı organelimiz hücre bölünmesinde görevliymiş. Hücre bölünmesine görevli olan organelimiz nedir? Sentrozom.
Şimdi sentrozom sadece hayvan hücrelerinde bulunan bir organeldi. Demek ki ikinci grup bir hayvan hücresi. Buradan bunu çıkarabiliriz. Birinci grupta zaten bitki hücresi oluyor. Bu bilgilere bakarak sorulara bakalım. üç numaralı kartın grubu neden belirlenememiştir? Açıklayınız. Burada üç numaralı kartın grubu belirlenememesinin sebebi ikisinde de ortak olarak bulunduğu için olabilir. bir, iki ve dört ve beş numaralı kartların hangi yapılara ait olabileceğini belirleyerek bu yapıların görevlerini yazınız demiş. Şimdi ikinin hayvan hücresi olduğunu söylemiştik. Burada bir ve beş <clears throat> bir kloroplast olabilir mesela. Burada iki de lizozom olabilir sindirimi sağladığı için. Bu da kloroplast olabilir. Ee, yine aynı şekilde bitki hücresinin en dış kısmında hücre duvarı bulunuyordu ya da hücre çeperi. Hücreyi dış etkilerden koruyordu. Ama bu hücre duvarı ya da hücre çeperi hayvanlarda bulunmuyordu. O yüzden bitkiye hücre duvarı diyebiliriz şöyle. <clears throat> Yapılar da bu şekilde oluyor. Görevleri de lizozom hücre içi sindirimi sağlar. Sentrozom zaten hücre bölünmesini sağlıyordu. Kloroplast bitkiye yeşil rengi verirken fotosentezi sağlıyor. Hücre duvarı ya da hücre çeperi de bitkiyi dış etkenlerden koruyor ve en dış tabakasında bulunur. Ve son sorumuz, bir hayvan hücresinde gerçekleşen hücre bölünmesinin aşamaları ile ilgili bilgilerden bazıları sıralı bir şekilde şemada verilmiş. <clears throat> Birincide D N A eşlenerek sayısı iki katına çıkmış. Yani D N A kendini eşleyerek bölünmeye hazırlık yapıyor. İkinci aşamada kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozomları oluşturmuş. Çekirdekçik ve çekirdek zarı erimeye, sentriyoller arası iğ iplikleri oluşmaya başlamış. Üçüncü aşamada da iğ ipliklerimiz artık oluştuğu için e, oluşan kromozomlarımız tam ortada, yani ekvatoral düzlemde diziliyorlardı.
Dördüncü aşamada da kromozomları oluşturan kardeş kromatitler. Yani şu kelebeğimiz bir kromozomdu. Şu iki kanadı da bunlar birbirinin kardeşidir. Kardeş kromatitler dördüncü aşamada zıt kutuplara çekiliyor ya da birbirlerinden ayrılıyorlar. İkisi de doğru bir ifadedir. Ve şemayı bu şekilde tamamlamış olduk. Şema bir bitkiye ait olsaydı bu şemanın hangi aşamalarında değişiklik yapmak gerekirdi? Nedenini açıklayın. Bu bir bitki hücresi olsaydı altıncı aşamamız birbirlerinden farklı olurdu. Neden? Hayvan hücresinde sitoplazma bölünmesinde hayvanlar boğumlanarak bölünüyordu. Bitkiler ise ortada bir duvar gibi aralamel oluşturuyorlardı ve aralamel oluşturarak bölünmelerini tamamlıyorlardı. O yüzden sitoplazma bölünmeleri birbirlerinden farklıdır diyebiliriz. Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.